Taylar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Orhan Meker serbest handikapı başladı. Toplu sayılabilecek bir çıkıştan sonra dış kulvardan Zeynom ilk metrelerde liderliği almaya çalışıyor. Bunu başarmak durumda sayın yarışseverler ve dış kulvarda Zeynom az farklı koşunun liderliğini almış durumda. bin metre start yerine doğru gidiyoruz. Orta kulvardan bu metrelerde Banderas'ın ikinciliğe girmeye çalıştığını izliyorum. Son sekiz yüz metreye doğru Zeynom temposunu yükseltti, farkı iki boya kadar çıkartmış durumda ve son sekiz yüz metreye doğru geliyoruz. yedi numaralı Zeynom yaklaşık olarak üç boyluk liderliğini korurken dış kulvardan Kadife dolandı geldi. Banderas'ın yanından ikinciliğe girmeye çalışıyor. Dördüncü Roman Art'ı izliyorum. Son altı yüz metreye doğru geliyoruz. yedi numaralı Zeynom koşudaki liderliğini devam ettiriyor. Fark üç boy. İç kulvarda Banderas, dış kulvarda Kadife bu tayı yakalamaya çalışıyorlar. Taylar son viraja doğru geliyor. İç kulvarda yedi numaralı Zeynom koşudaki liderliğini devam ettiriyor. Fark şu anda iki boy ve son virajı Zeynom bu farkla önde dönüyor. Orta kulvardan Kadife atak yapıyor. İç kulvardan Banderas atak yapıyor. Dış kulvardan Roman Art atak yapıyorsa da Zeynom son dört yüz metreye de üç boy kadar lider geçiyor. Son iki yüz metreye doğru dış kulvardan Mavi Gök atak yapıyor şimdi. yedi numaralı Zeynom'u yakalamak için hemen iç kulvarda Zeynom koşudaki liderliğini devam ettiriyor sayın yarışseverler. Fark üç boy, orta kulvardan Mavi Gök ikinciliğe girmiş durumda. İç kulvardan West Side Story'nin atakları var. yedi numaralı Zeynom üç boyluk liderliğini koruyor. Yarışın son metreleri üç boy kadar Zeynom koşunun lideri. Orhan Meker serbest handikapını yedi numaralı Zeynom kazanıyor. Mavi Gök ikinci, West Side Story üçüncü, Berfin dördüncü. Koşunun kesin olmayan sıralaması yedi üç on dokuz. Koşuyu yedi numaralı Zeynom Nuri Şölen de kazandı.